Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Libya Ekonomi ve Ticaret Bakanı Mohamed Alhavik, Türk şirketlere Libya'da petrokimya tesisi kurmasını teklif etti. Libya'nın enerji zengini bir ülke olduğunu belirten Alhavi, bir petrokimya tesisinin Türkiye tarafından Libya'da kurulmasını çok istiyoruz. Petrokimya tesisinin iki ülke ekonomisine büyük katkıları olacağına inanıyoruz. Bu konuda biz Türkiye hükümeti ve Türk yatırımcılara her türlü desteği vermeye hazırız, diye konuştu. Türk şirketlerinin Libya'da özellikle altyapı konusunda önemli çalışmalar yaptığını dile getiren Alhavi, ihtiyacımız olan üretim. Organize sanayi bölgelerinin Türk şirketleri tarafından kurulması gerekiyor. Konut, altyapı, otoyol projelerinde önceliğimiz Türk şirketlerinde. Türkiye'den firmaları ve yatırımları ülkemize davet ediyoruz. Öte yandan geçmişten kalan kontratlı projelerin ödemelerini de yapmaya hazırız. Türkiye ve Libya arasındaki dış ticaret hacmi 2022 yılında bir önceki yıla oranla %2,9 artarak 3,6 milyar dolar seviyesine ulaştı. Dost ülke Türkiye, ilk sıraya gelecek güçte ve hedeflerimiz bu rakamların çok daha üzerinde, dedi. Geçmiş yıllarda Libya'da havacılıktan su teminine kadar birçok alanda Türk şirketlerinin büyük projeler üstlendiğini, altyapıda Libya'yı öne çıkaracak işlere imza attığını vurgulayan Karanfil, anlaşmalı ve kontratlı işler üstlenen Türk şirketlerinin sorunları çözülmeli. Türk şirketleri bu çözümle birlikte geri dönüp işlerini tamamlayabilir. Yaşanan sorunlar çözüldükçe iki ülke arasındaki potansiyel de daha verimli kullanılabilir. Güçlenen işbirliğini coğrafyada genişletebilme fırsatımız da Libya sayesinde perçinlenebilir, diye konuştu. Aynı zamanda Karanfil Grup Yönetim Kurulu Başkanı olan Murtaza Karanfil, Libya, kapıda vize uygulamasının başlaması için yetkililerin harekete geçmesi, Türk iş insanlarımızın ülkede daha fazla iş ve yatırım yapmasını sağlayabilir. Vize, ihracatçı ve dış ticaret için oldukça önemli. Türkiye ve Libya arasında kapıda vize uygulaması başlarsa, hem ihracatımız hem de Libya'dan ülkemize gelen turist sayısı katlanarak artacak, dedi.